Evet, küresel piyasalarda doların hızlı yükselişini takip ediyoruz. Euro dolar paritesinde tarihi dip seviyeler dikkat çekiyor. Euro dolar bugün 1.0560 seviyelerine kadar geriledi. Hızlı bir düşüş içinde Euro dolar paritesi. Bu arada dolar endeksi de 99 seviyesini bugünkü hareketiyle aştı. Artık 100 seviyesine çok yakın noktalarda. Türk lirası tarafında ise bir toparlanma görüyoruz. 2.62 civarında ve bunun bir miktar üzerinde hareket eden dolar TL 16.45'teki gelişmeleri izleyecek ve bekliyor gibi gözüküyor. Borsada ise dünkü sert düşüşün ardından bugün bir tepki hareketi gördük ama bu tepki çok fazla ivme kazanamadı. Evet, biraz sonra ikinci seans işlemleri başlayacak. Borsadaki gelişmelere döneceğiz ama şimdi paritelere bakalım. İntegral Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Emre ÇAYIRLI ile birlikteyiz. Emre, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi Euro dolar önemli noktalara geldi, kritik noktalara geldi. İstersen oradan başlayalım. Paritede bu hızlı düşüşü neye bağlıyorsunuz? Yani önümüzdeki hafta Fed'in toplantısı ne kadar belirleyici oluyor Euro dolar paritesindeki yönde?
Fed'in toplantısı oldukça önemli çünkü Euro dolardaki sert satış baskısı geçen hafta Cuma günü Amerika'da açıklanan istihdam verilerindeki hızlı yükselişle beraber işsizliğin düşmesine bağlı olarak devam etti. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nde de niceliksel genişlemelerin devam ediyor olması Euro'yu hala zayıf tutan bir unsur olarak karşımızda. Teknik olarak incelediğimiz zaman uzun vadeli düşüş trendleri ve kısa vadeli düşüş trendleri sürekli olarak parite üzerinde etkili. Destek olarak yakın dönem içerisinde çalışan hiçbir bölge yok. O yüzden biraz daha geçmişlere gidiyoruz. Bir saat sonra geniş grafiğimizde de 97-98 yıllarındaki destek bölgesini tarif edeceğiz ama yukarı yönlü hareketlerde ilk olarak tepki alabileceğimiz yerler 0.740 olarak gözüküyor. Aşağıda 0.6'lar destek olarak çalışabilecek bölgede ama bu sabah özellikle 0.6'ında geçilmesi, dolar endeksinin 100 seviyesine yaklaşması euro doları baskı altında tutuyor. Yukarıda direnç olarak takip edebileceğimiz ilk yer 0.740, sonrasında 0.840 bölgesi daha önce zorlanma gösterdiği bölge ama 0.9'da düşüş trendinin geçmiş olduğu noktalar. Yani yukarı yönlü tepkiler görülürse şayet önümüzdeki hafta FOMC toplantısından, yani Fed'den sonra faiz arttırımının çok erken olmayacağına yönelik güvercin açıklamalar gelebilir. Belki doları biraz zayıflatmak için. Ama genel olarak Amerika faiz arttırmaya giderek yaklaşıyor. Bu da pariteye baskı altında tutacaktır. Ana noktamız 0.340 seviyesi Euro dolar paritesi için. 0.340'a kadar satışların gelmesi oldukça normal. Ama 0.340'ın aşağısına geçilmesi için Amerika'da çok ciddi faiz artırımları görmemiz gerekecek gibi duruyor.
Evet, bir sonraki grafiğimizde biraz daha hani uzun vadeli olarak Euro dolar paritesindeki harekete bakalım istersen. Çok sert bir düşüş hareketi görüyoruz. Geçtiğimiz yılın son bölümünde başladı aslında bu hızlı hareket ve geldiğimiz noktalarda artık 1 dolar 1 euro olur mu sorusunu gündeme taşıyor. Sen az önce 1.03'lere dikkat çektin. Şimdi önümüzdeki hafta 17-18'inde yapılacak olan toplantıya kadar 1.03'lerin görülme ihtimali var mı? Ve Önümüzdeki dönemde Euro'da bir tepki olacaksa bu tepkiyi ne zaman görebiliriz? Hangi seviyelerden gelebilir?
Öncelikle Euro bölgesinin verilerinin olumlu gelmeye başlaması lazım. PMI verilerine baktığımız zaman aslında hafif bir kıpırdanma var ve PMI raporlarının içerisinde de bu belirtilmiş durumda. Draghi yapmış olduğu açıklamada da bundan bahsetti. 2015 yılı içerisinde gelen verilerde hafif toparlanma sinyalleri var. Henüz tam toparlanmaya başlıyor diyemiyoruz ama 97 ve 98 yıllarında destek olarak çalışan 0.6-0.5 bölgesi ilk etapta ilk tampon bölgemizi oluşturacaktır burada.
Ki oralardayız değil mi?
Şu an buradayız ve 97'de de bir pik yapıp 0.340 seviyesine kadar inmişliği var Euro dolar paritesinin. Bundan dolayı 0.340 seviyesi oldukça önemli çünkü 0.340'ın aşağısı biraz daha boşluk. Eğer 0.340 aşağısına geçilirse satış baskısında ciddi artışlarla beraber bir seviyesinin aşağısına geçilebilir. O takdirde daha önce destek ve direnç olarak çalışan bölgeyi takip etmemiz gerekecek ki orası da biraz da 95 seviyelerine denk geliyor, 0.95 seviyelere. Teknik formasyonlara bakarsak geçtiğimiz süreç içerisinde bir sıkışma yaşanıyordu ve sıkışma geçtiğimiz yıl 1.22'lerde kırılmasından sonra sert bir satış baskısı gelmişti. Öncesinde ise bir çift tepe formasyonu oluşumu var yükseliş trendinin üzerinde ve teknik anlamda bu formasyon yaklaşık 3000 piplik bir alanda oluşmuş durumda 1.20-1.50 arasında ve bize 0.90'ları işaret ediyor hedef olarak. Bundan dolayı ilerleyen süreç içerisinde Euro kanadında çok kuvvetlenme göremezsek 2015 yılı içerisinde ve Amerika'da 2015'in sonlarına doğru faiz arttırmasına başlarsa dolardaki kuvvetlenmeye bağlı 0.95'lere doğru bir hareketlenme yaşanabilir. Ama ilk etapta takip edeceğimiz bölge 0.340 seviyesi. Burada Amerika'nın faiz arttırımı gerçekleşirse ve dolar endeksi 102 seviyesinin üzerine geçerse, 102 seviyesi çünkü dolar endeksi için daha önce bir dönüş noktasıydı. Bir sonraki dönüş noktası 120 olarak gözüküyor. 102'lerin üzerine geçilmesi durumunda dolarda ciddi bir kuvvetlenme, euro doları baskı altında tutmaya devam edebilir.
Evet, Euro'da soluksuz bir düşüş görüyoruz. Bu hareket 1.06'nın da altını test edilmesiyle bugün devam etti. Az önce sen hani kritik bölgelerden bir tanesi 1.0328 mi dedin? O seviye.
0.340 seviyesi.
Evet, o seviyenin altına gelirse orada bir boşluk var. Hızlı bir düşüş görebiliriz. Orada da 0.90'lar önemli olacak.
0.90-0.95 seviyelerine kadar hızlı bir düşüş yaşanabilir orada.
Evet, buralardan bir tepki gelirse de yukarıda izleyeceğimiz seviyeler 1.07'ler seviyesi.
0.720, 0.740 aralığında ilk direncimiz var. Sonrasında 0.840 seviyesi ama şu an için paritenin bu kadar yukarı çıkartabilecek bir unsur bulunmuyor açıkçası.
Evet, düzeltmesiz giden bir hareket oldu son haftalarda Euro dolar paritesinde. Bu da acaba bir tepki gelecek mi gibi bir beklenti yaratıyor. Çünkü soluksuz da bir yükseliş var dolar endeksinde. Çok hızlı 100 seviyesine doğru yaklaştı gibi gözüküyor. Uzunca bir süre hatırlarsan 95 seviyesine yakın bir miktar üzerinde bekleyiş havasındaydı aslında dolar endeksi. Fakat son dönemde bir kopma var. Bakalım bu kopma nereye taşıyacak dolar endeksini. Dolar TL açısından da önemli. Bir sonraki grafiğimizi hemen ekrana getirelim.
Dün 1.60, 2.64'ler görüldü. Hatta biraz üzerini gördük. Evet. Yeni bir rekor gelmeden dönüş yaşandı. Hem dışarıyı hem içeriği izliyoruz. Bugün de önemli bir randevu var. 2.61.80 civarında bir dolar TL var. Biraz daha düşme ihtimali var mı dolar TL'nin böyle bir ortamda? Yani dışarıyı da konuştuk çünkü.
Bugünkü içeride yapılacak toplantı oldukça önemli. Merkez Bankası Başkanı, Cumhurbaşkanı'nın yapacağı görüşme sonrasında basına açıklayacakları bildiriler burada çok önem taşıyor. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın bu konudaki faiz konusundaki düşünceleri oldukça önemli. Bugün sanayi verileri açıklandı, sanayi üretim verileri açıklandı, bir düşüş var. Bu da ileride bir faiz indirimi aslında ihtiyacını gösteriyor iç piyasada. Ama kur yükselmeye devam ederken faiz indirimi gerçekleşirse tekrar yukarı yönlü bir seyir hız kazanabilir. Bundan dolayı biraz daha sanki döviz karşılıklarında sıkılaştırmaya gidilecek gibi gözüküyor. Teknik olarak bakarsak iki farklı yükseliş trendi pariteyi desteklemeye devam ediyor. Fakat yukarıda 2.64 dolaylarına gelindiği zaman bir çift tepe formasyonumuz oluşmuş durumda ve tam yükseliş trendinde 2.59 seviyesinden geçiyor. Teknik göstergelerde MACD'ye baktığımız zaman bu bölge içerisinde fiyatla uyumsuzluk göstermekte ve bugünkü düşüş de aslında bize bunu biraz kanıtlamış oldu. Aynı şekilde RSI göstergesinde de bir teknik uyumsuzluk söz konusu. Bundan dolayı eğer bugünkü açıklama olumlu karşılanıp 2.59 bölgesi kırılırsa ana trendin geçtiği 2.53-2.54 bandına doğru bir geri çekilme yaşayabiliriz. Bu içeride bir sakinleşme havası yaratabilir. Çünkü sert yükselişle içerisindeki en önemli unsur dolar endeksi haricinde TL'deki değer kaybıydı. Geçtiğimiz haftalarda da geçtiğimiz günlerde de bazı aracı kurumların yaptığı açıklamalarda özellikle yurt dışında iç piyasadaki tedirginlik olmasaydı 2.40 seviyelerinde olması beklendiği açıklanmıştı dolar Türk lirasının. Bundan dolayı 2.54'lere doğru eğer bugün olumlu bir açıklama gelirse geri çekilme yaşanabilir ama 2.54 aşağısına geçilebileceğini şu an için düşünmüyorum.
Evet, bu arada bugün TL diğer gelişmekte olan ülke para birimlerine göre dolar karşısında en iyi performansı sergiliyor. Onu da söyleyelim. Hemen yanında 2.61.50'ler civarında görüyoruz. %0,85'lik bir geri çekilme var dolar TL'de. Bizim dışımızda böyle bir hareket sergileyen başka bir gelişmekte olan ülke para birimi yok. Genelde kayıplar var bugün dolar karşısında. Zaten euro doları da konuştuk. Gelişmiş ülke para birimlerinde de zayıflayan bir hareket var dolar karşısında. En fazla değer kaybı hangi para biriminde bugün diye baktığımızda şu dakikalar itibariyle Çek korunası dikkat çekiyor. En fazla değer kaybeden para birimleri arasında. Brezilya realinde yine %0,2 civarında bir değer kaybı var. Bunun dışında Baht'ta bir miktar değer kaybı görüyoruz. Ama Türk lirası işte içerideki beklentiler ve bir dönemdir de çok fazla satıldığı için bir toparlanma hareketi içine gelmiş gibi, girmiş gibi gözüküyor. Ama bakalım bunu destekleyecek açıklamalar gelebilecek mi? Siz yatırımcılara ne öneriyorsunuz dolar TL'de pozisyonu olanlar için?
Bugün için muhakkak 16.45'te başlayacak görüşmenin sonucunun beklenmesi gerekiyor.
Dün de aynı şekilde Başbakan'la görüşmeler gerçekleşmişti ve onu da Merkez Bankası'nın destekleyici açıklamalar gelmişti. Bugün yine destekleyici açıklamalar gelirse ve 59 seviyesi kırılırsa ilk etapta 57'ye doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Bunun takip edilmesi gerekiyor. 57 bölgesinin aşağısından geçilmesi zaten kısa vadeli yükseliş trendini de kırmış olacağı için 57-59 bandında artık ondan sonra biraz daha satış pozisyonları ön plana geçirilmeyi düşünmek daha mantıklı geliyor ama burada 54-55'ler yine destek olarak çalışabilecek bölge. 54-55 bölgesine geldiği zaman da tekrar alım yönünde pozisyonlar tutulabilir. Çünkü dolar endeksi kuvvetli, haftaya Fed var. Amerikan verileri de olumlu geliyor. Ondan dolayı Amerika muhtemelen Haziran, Ağustos gibi arada bir faiz artırımı gerçekleştirecek gözüküyor.
Evet, şimdi buradan istersen biraz da emtia tarafına dönüp bakalım. Bu arada altın fiyatlarında da bir düşüş görüyoruz. FED toplantısı yaklaşırken 1155 dolarları dün görmüştük. Bugün itibariyle 1156 dolara kadar yine gerileyen bir spot altın var. Zayıf bir hareket görüyoruz. FED fiyatlaması içine girdi mi altın tarafı da?
Altın tarafında özellikle geçtiğimiz hafta Cuma günü tarımsal istihdam verisinin çok iyi gelmiş olması doları kuvvetlendirdi. 1197'deki desteği kırdık. 1197'deki desteğin kırılması ardından satış baskısı geldiğini görüyoruz. Uzun vadeli grafiklere baktığımızda 2013 Mayıs'ta 1500-1490 dolarlardan başlayan düşüş trendi halen devam ediyor. Ve şu an için destek arayışı uzak bölgelerden ziyade biraz daha yakın bölgelerde şekillenmiş durumda. 1132 seviyesi önemli. Öncesinde ise 1142 seviyesi destek olarak çalışabilecek bölge. Eğer 1130'ların da aşağısına geçilmeye başlanırsa altın ons fiyatında daha önce 2008 yılında ve 2010 yılında destek ve direnç olarak çalışan 1040 dolarlara doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Ara bölge olarak ise bunun öncesinde 1130'un altında 1070 seviyesi, 1072 seviyesi destek olarak çalışabilecek bölge. Haftaya yapılacak toplantı sonrasında eğer dolardaki kuvvetlenmeyi devam ettirecek açıklamalar görürsek ve dolar endeksi 102 seviyesinin üzerine geçerse, sizin de biraz önce söylediğiniz gibi 95 daha önce önemli bir dirençti bizim için. Şimdi 102 önemli bir direnç. 102 üzerine geçilmesi durumunda 1040-1070 bandına doğru bir geri çekilme yaşayabiliriz altın ons fiyatında.
Evet, şu dakikalarda bu arada borsada da seans açılışını görüyoruz, izliyoruz. 78 bin seviyesinin üzerinde bir hareket dikkat çekiyor. Borsa İstanbul tarafında bugün zaten 78 bin 78.800 aralığında gidip gelen bir endeks vardı. Dünkü sert düşüşün ardından bir tepki hareketi var. Ancak dünkü kadar sert bir tepki hareketi görmüyoruz. Çünkü dün düşerken Borsa İstanbul tarafı %3 civarında hızlı bir geri çekilme sergilemişti. Bugün %1'e yaklaşan bir toparlanma var. Bankacılık endeksi, mali endeks ve hizmet endeksi gibi sektörel endekslerde de bir toparlanma olduğunu söyleyelim.
Dün bankalardaki satış çok hızlı gelmişti ve %4'ler %5'ler civarında BIST banka hisselerinde kayıplar olmuştu. Bugün orada bir miktar toparlanma görüyoruz. Ancak bu toparlanma dediğimiz gibi dünkü kadar sert bir toparlanma değil. 1600 puanlık bir yükselişte 140 bin seviyesinin üzerinde BIST banka endeksi. Bu arada tahvil faizlerindeki yukarı yönlü hareket de dikkat çekiyor. 9 seviyesine yaklaşan 2 yıllık tahvil faizindeki seyirde bu seviyenin aşılıp aşılmayacağı sorusundaki bazı soru işaretlerini gündeme taşıyor. Bu da bankalar açısından önemli ve belirleyici. Bugün yabancı takas oranında da BIST tarafında %62,38 seviyesini takip ediyoruz. Evet, bankalar dışında bir toparlanma hareketi var. Bankalarda da bunun etkileri hissediliyor dedik. Seans açılışıyla birlikte de ilk yarıdaki harekete benzer bir pozisyon görüyoruz BIST 100 endeksinde. Bir grafiğimiz daha var altınla ilgili olarak, onu da ekrana verebilirsek. Evet, biraz daha kısa vadeli bakarsak nasıl gözüküyor altın?
Günlük grafikte incelediğimiz zaman bir düşüş kanalı içerisinde çok stabil hareketleriyle beraber altın ons fiyatının aşağı yönde baskılandığını görüyoruz. Ve 1190 seviyesindeki destek kırılmasıyla beraber geçtiğimiz yıl Kasım ayında 1130'lardan başlayan yükseliş trendinde sonlanmış olduğu gözüküyor. Bundan dolayı satış baskısının devam edeceğini bundan sonraki süreçte söylemek biraz daha mümkün. Biraz önce söylediğimiz gibi burada 1140 ve 1130 seviyeleri destek olarak takip edebileceğimiz aşağıdaki noktalar.
Daha önce oralardan dönmüştü, bu sefer dönebilecek mi tabii, öyle de bir soru var.
Evet. Formasyon olarak bakarsak açıkçası dönemeyeceğini söylemek biraz daha elverişli, biraz daha mümkün diyebiliriz. Çünkü bir omuz baş omuz formasyonu oluşumu da burada 1170'te tamamlanmış olabilir ve yukarıdaki düşüş trendinin başladığı yerler 1307 seviyeleri. 1170'te aşağıda dip olarak aldığımız zaman yaklaşık 130 dolarlık bir mesafede oluşan bir omuz baş omuz formasyonu var. Teknik olarak 130 dolar düşmesi beklenir bunun. Ve bu da 1040 dolar seviyesini gösteriyor. 1040 dolar seviyesi aylık grafiklerde baktığımız destek noktası. Bundan dolayı yukarı tepki hareketleri yaşanabilir tabii ki dolardaki zayıflama zaman zaman gerçekleşirse ama genel yönün hala aşağı olduğunu söylemek mümkün. Eğer düşüş kanalının dibinden bir alt banttan tepki alımı gelirse ilk etapta takip edeceğimiz yerler yukarıda 1200, 1190 seviyeleri direnç olarak kanalın üst bandını oluşturuyor. Yani 1200 seviyesinin üzerine bundan sonra çıkılması biraz daha zor gözüküyor. Eğer bir jeopolitik risk meydana gelmezse veya Yunanistan tarafında bir uyumsuzluk olmazsa dolar tarafındaki kuvvetlenme altını 1130 seviyesinde aşağısını taşıyacak gibi duruyor.
Evet, yeni bir kırılma ihtimali var altında. O zaman zayıf hareketi izlemeye devam edeceğiz. Emre Çayırlı, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için, değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, seans açılışıyla birlikte gelişmeleri aktardık, pariteleri konuştuk. Saat 16'dan itibaren tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.